Beni davet ettiğiniz ve tüm katılımcılara da bizi izledikleri için çok teşekkür ediyorum. Trabzon'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, benden önceki konuşmacılar Sayın Yıldız, Sayın Türenç e, gerçekten çok önemli hususlara e, parmak bastılar. E, ben biraz daha e, hukuk açısından, ceza hukuku açısından e, bakmaya çalışacağım. Ama özellikle üstadlarımı orada görünce de heyecanımın kat kat arttığını ifade etmek isterim. E, sınava giren bir öğrenci gibi kendimi hissediyorum. Umarım hata yapmam, eksiklikleri kalırsa da zaten oradaki üstadlarım tamamlar e, veya soru cevap kısmında tamamlarız. E, artık ülkemizde diyoruz ki, yani kişisel olarak ben artık bu ülkede şaşıracağım hiçbir şey kalmadı diye düşünüyorum. Fakat öyle bir güne uyanıyoruz ki yine şaşırmaya devam edebiliyoruz. E, dolayısıyla baktığımız zaman bu yasada e, hadi olmayacak, bu kadar da olmaz diyebileceğimiz e, bir e, yasa teklifi geldi, geçti e, ve bugün artık uygulanabilir e, halde. Az önce Sayın Türenç e, neleri yaptıklarını engellemek için söylediler. Bir parça Azade Başkanım da burada. E, o süreçleri biz de e, maalesef e, çoklu baro sürecinde yaşadık. E, bir umutla meclise gittik. Grup başkan vekillerini dolaştık, grupları dolaştık. Tabii ona ilaveten biz biraz da tabii yolda ve meclis önündeki e, olaylarla da
Siz biraz, siz biraz anarşi yaptınız, sokaklarda eylem yaptınız.
<laughs> biraz sokaklar, evet, orada da yaptık. O bizim için bir e, onur madalyası.
Barikatlar ve polis coplarıyla karşılaştınız.
Evet, onur.
Toplu bir madencilerden sonraki madenciler, gezi olayları, sendikacılar sonrasındaki en önemli sokak eylemiydi.
Evet, o tabii bizim onur onur madalyamız olarak e, bizde duruyor. E, ama e, görüyoruz ki gerçekten e, ne yaparsak yapalım, hukuken e, ne kadar haklı olursak olalım, böyle bir e, teknik e, bir yazımı da problemli bir yasa zaten teknik açıdan da. Dolayısıyla bu olmaz den, denilmiş olmasına rağmen çok rahat bir şekilde, pervasız bir şekilde çıkardıklarını e, bu yasayı gördük. Artık bu oluşum bize yabancı değil diyoruz ya, hani şaşırmıyoruz. Gerçekten e, şaşıracak bir şey kalmadı haline geldik e, ülkemizde. Şimdi bu kanunun tabii e, Adı basın kanunu ile ilgili bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun. Her ne kadar az önceki söylemlerden de anlıyorum, toplumun büyük bir bölümü de bunu böyle kabul ediyorsa da aslında bu sadece e, basına getirilen bir e, sansür değil aslında. Bu tamamıyla tüm bireylere, tüm gruplara, tüm örgütlere, tüm derneklere, herkese, hepimize bireysel anlamda e, getirilen bir kısıtlama ve tabii ki basını da içine aldığı için, tabii ki ifade özgürlüğünü içerisine aldığı için de hepimiz üzerinde aslında e, uygulanan kısıtlayıcı hükümler içeren bir yasa. Şimdi bu yasa gündeme geldiği zaman ilk başta bir geri çekildi, yeni döneme kaldı denildi. Belki bir umut oldu. Ama e, teklif geldiği zaman e, komisyona özellikle belirtmek isterim ki e, komisyonda Yargıtay sekizinci E, Ceza Dairesi e, Başkanı Doktor İhsan Baştürk e, gerçekten önemli bir sunumda bulundu. E, bu yasanın ne kadar hukuka aykırı olduğunu, aslında yasa yapma tekniğine de e, aykırı olduğunu, e, temel hak ve özgürlüklere aykırı olduğunu ve evrensel hukuk kurallarında, anayasamızda, yasalarımızda yer bulan özellikle kanunilik ilkesine, hukuki güvenlik ilkesine açıkça e, aykırı olduğunu orada bizatihi komisyonda belirtti. Ama yasaya baktığımız zaman çıkan yasaya hiçbir değişikliğin olmadığını, bizatihi bu cezalar önüne gele, gelecek olan, orada bu kanunu bizatihi uygulayacak olan bir yüksek mahkemenin e, hakimini bile dinlemeyecek kadar hukuktan uzaklaştırıldığını görmek gerçekten üzüntü verici bir şey. Devamında yedi Ekim'de Venedik Komisyonu, Avrupa Konseyi İnsan Hakları ve Hukukun Üstünlüğü Genel Müdürlüğü bir acil ortak görüş yayınlandı. Ceza Kanunu değişiklik tasarısı yanlış veya yanıltıcı bilgi ile ilgili hüküm hakkında. Şimdi bu çok yapılabilen, çok sık sık yapılan bir şey değil. Venedik Komisyonu'nun görüş bildirmesi. Çağrı üzerine bu görüşü bildiriyor ve Türkiye Barolar Birliği de Venedik Komisyonu'nun bu görüşünü onlar yayınlanır yayınlanmaz da Türkçe'ye çevirerek sitesinde de yayınladı. Şimdi eğer aramızda e, bunu okumayan varsa e, bu görüşü e, okursanız burada Ta e, başlangıçtan, yani yasanın gerekçesini de ele alır bir biçimde e, her yönüyle çok geniş bir şekilde incelendiğini, sadece aslında Türkiye değil, e, diğer ülkelerdeki uygulamalarının da yasal e, kaynaklarının da e, dayanaklarının da ne olduğu incelenerek ortaya çok güzel e, bir görüş e, sunulmuş ve sonuç itibariyle de bu görüşün e, sonuç bölümünde de böyle bir şeye ihtiyaç olunmadığını, bunun tamamıyla bireylerin, e, toplumun, örgütlerin, e, derneklerin, herkesin özellikle seçime gidildiğini de dikkate alarak e, tamamıyla bunların seslerini e, yok etmeye yönelik bir kanun olduğunu, ifade özgürlüğünü tamamen ortadan kaldıracağını, dolayısıyla basın özgürlüğünü de ortadan kaldıracağını, basın özgürlüğü zaten birebir ifade özgürlüğünün e, kendisidir, teminatıdır. Dolayısıyla baktığımız zaman bunun e, sadece yani hak ve özgürlükleri kısıtlamaktan da öte tamamıyla gelecek seçimlere yönelik de e, çıkarılan e, bir yasa olduğunu anlamamız çok e, net bir biçimde görmemiz de e, buradan mümkün oluyor. E, Venedik Komisyonu gerekçe bölümüne baktığı zaman şunu söylüyor, incelemiş. Aslında diyor gerekçeyle kanunun kendisi arasında çok büyük bir fark var. Eğer incelediğinizde siz de göreceksiniz. Aslında tüm dünya e, sosyal medyanın, internetin geldiği noktada e, özellikle nefret suçları, e, şiddet, e, çocuk pornosu e, gibi konularda e, kendilerini, toplumu, devletlerin nasıl koruyacaklarına dair bir takım e, çalışmalar yapıyor. Yani tamamıyla herkes e, bu bahsettiğim başlıklar altındaki alanlarda bir takım çözümler üretmeye çalışıyor. Ama komisyon e, gerekçede diğer ülkelerde de, özellikle Avrupa ülkelerinde de e, böyle yasaların olduğundan bahsedilmiş kanunun gerekçesinde. Komisyon bunları da incelemiş ve e, kısaca e, birçok ülkeyi ele aldıktan sonra diyor ki elbette ki e, bu az önce de özellikle saydığım nedenlerle, yani bir hükümeti korumak, e, bir e, devleti korumaktan daha ziyade bireyleri korumak, e, nefret söz, söyleminden uzaklaştırmak, belirli e, dezavantajlı grupları korumak ve e, tabii kişi hak ve özgürlüklerini korumak, kişisel verilere e, korumak amacıyla böyle bir, bir takım düzenlemeler yaptığından bahsetmiş ama hiçbirinin buradaki gibi, bizdeki gibi bir ceza kanununa madde eklemek suretiyle bunu ceza hukuku içerisinde değerlendirmediğini açıkça söylemiş ve sonuç bölümünde de zaten bunun e, ifade özgürlüğüne aykırı olduğunu açıkça belirtmiş. Ben de özellikle bunu e, açıkçası söylemek isterim. Yani getirilen yirmi dokuzuncu maddeyle birlikte Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on yedinci A maddesine e, bir düzenleme getirdiler ve okuyayım size çok kısa. Sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimseye bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilir. Suçun failin gerçek kimliğini gizlemek suretiyle veya bir örgütün faaliyeti çevresinde işlenmesi halinde yukarıdaki fıkraya göre verilen ceza yarı oranında arttırılır diyor. Şimdi çok değerli üstadlarım orada gerçekten herhalde bir böyle bir yasa yapın denilse ve hukuk fakültesi ilk sınıf, birinci sınıfında daha on gününü dolduran öğrenciye böyle veriler verilse ve bu şunu bir yasa metnine koyun denilse bu kadar kötü bir yasa metni olmaz. Ee, bunu anayasa anlamında değerlendirirsek ya da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne, ahim kararlarına göre değerlendirirsek zaten kabul edilebilir olmayacağını biz biliyoruz ama e, teknik açıdan da bir baktığımız zaman kullanılan dilin, e, kullanılan kelimelerin e, bu kadar hukuk disiplini açısından kabul edilebilir olmayışı da ayrıca eleştirilmesi gereken bir husus. Bir kere bakıyoruz, e, az önce de dedim, bazen e, bazen yasalarla birlikte bazı haklar, temel hak ve özgürlükler dışında bazı e, nedenlerle e, bunlar kısıtlanabiliyor. Ama Anayasa Mahkemesi e, anayasal haklara yönelik müdahalelerin bir kanuna dayanmasını yeterli bulmuyor. Ayrıca bunu yapabilmeniz için diyor, bu kanunun belirlilik, öngörül, öngörülebilirlik gibi ilkelere de sahip olması gerekiyor. Yani açık, net, yeterince belirgin olmalı ancak Bunlar belliyse bazı şartların varlığı halinde de e, kısıtlamalar getirilebilir diyor. Şimdi bunu böyle bile kabul etsek ki onu da kabul etmemiz bu olayda mümkün değil. Ama bu haliyle de kabul etmeye kalkarsak, şimdi şu yasaya bir bakalım Allah'ınızı severseniz. Yani bunda açıklık, netlik, e, belirginlik bu yasanın hiçbir yerinde göremiyoruz. Çok açık, Anayasa Mahkemesi suçta ve e, cezada kanunilik ilkesini de e, ele alıyor. Orada da diyor ki hangi e, eylemin yasaklandığı açıkça belirli olmalıdır. Muğlak olamaz hangi eylemin yasaklandığı ve bu yasak eylemlere verilecek ceza da hiçbir şüpheyi barındırmadan ortaya konulacak bir şekilde kanunda düzenlenmeli diyor. Yine aynı şekilde kural açık olmalı, anlaşılabilir, herkes tarafından okunduğunda anlaşılabilir olmalı. Hukukçular tarafından değil, herkes tarafından okunduğunda anlaşılabilir olmalı. Sınırları e, da kesinlikle e, belirli olmalı. İşte Anayasa Mahkemesi bunları diyerek suç ve cezada kanunilik ilkesini de koyarak temel hak ve özgürlükleri de e, güvence altına almaya çalışmıştır. Aslında ne hazindir ki bu ülkede aslında anayasamızı en çok savunmak, ona bağlı olarak kanunları ortaya e, koymak e, durumunda, hatta zorunda olan Türkiye Büyük Millet Meclisi maalesef e, anayasayı hiçe sayan yasalara imza atmaktadır. Şimdi birkaç tanesini fazla uzatmadan e, aslında söylemek isterim. E, endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle. Yani bir saikle ceza kanununda e, bir saikle suçu ilgilen, ilgilendirmek çok az suç tiplerinde vardır. E, dolayısıyla e, endişe, korku ve panik yaratmak saikiyle denilmesi bile aslında ceza hukuku anlamında e, teknik yönden çok e, yanlış bir e, niteleme olduğunu ortaya koyuyor. Yine özellikle e, bu e, teklif görüşülürken oradaki e, Yargıcın da üzerine basa basa söylediği muğlak kelimelerin onları çok zorda bıraktığını, bu nedenle kendilerinin e, bozma kararları vermek durumunda kaldıklarını, kendilerinden geçse bile e, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda hak ihlali bu nedenle çıktığından bahsetmektedir. Ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı. Baktığınız zaman bunlar o kadar geniş, o kadar soyut e, ve o kadar e, kapsamı daraltılmayan nitelikte ki bunlara bağlı olarak nasıl ceza verileceği konusunda e, bizatihi o cezaları uygulayacak, onaylayacak ya da bozacak olan makam çok ciddi e, endişelerini, itirazlarını dile getirmiş. Dolayısıyla bu iç ve dış güvenlik, kamu düzeni, genel sağlık gibi soyut kavramlarla bir ceza tertibine gidilmesi hukukun genel ilkelerine de aykırıdır. Şimdi geçelim bir başkasına. Gerçeğe aykırı bir bilgiyi. Şimdi burada gerçeğe aykırı nedir? Bilgi nedir? E, bu bilgi dediğinizi nereden toplanırsa doğru bilgidir. İstatistiki bilgiler doğru bilgi mi kabul edecek, yanlış bilgi mi kabul edecek? Gerçeğe aykırı bilgi denildiği zaman tırnak içerisinde gerçeğe aykırı, kime göre gerçeğe aykırı, neye göre gerçeğe aykırı? Bunları kim tespit edilecek? Tespit edecek. Şimdi baktığımız zaman mahkemelerde e, altından çıkamadıkları gibi bundan da çıkamayacaklar tabii. Yani gerçeğe aykırı bir bilgiyi bir hakim yargıç tayin edemediği zaman e, bilir kişiye göndermeye kalkacak. Bilir kişiye gittiği zaman tabii onu da biliyoruz. Kararlar maalesef mahkemeler tarafından, hakimler tarafından değil de bilir kişiler tarafından verilmeye başlanıyor. Burada da hilkat garibesi gibi e, hem gerçeğe aykırılık kavramı hem de bu bilgi, gerçeğe aykırı olan bilginin ne olduğu kavramı muğlak bir şekilde e, duruyor. Dolayısıyla alenen yayma. Şimdi bu alenen yayma kavramı içerisine neler girecek? Bu da muğlak bir biçimde e, buraya yazılmış. Diğer bir şekilde arttırım maddesine geldiğimiz zaman e, bir örgütün faaliyeti çerçevesinde denmiş. Örgüt ne demek?
E, bu örgüt derken suç örgütünü mü kast, kastediyor? Neyi kastediyor? O, o da muğlak. Baktığımız zaman işte anonim olmasından dolayı da ceza e, arttırılmış. Halbuki biliyoruz ki biz, e, Sayın Yıldız tabii çok daha iyi bilir, e, birçok kullanıcı nickname'ler kullanıyorlar, e, kimliklerini e, saklıyorlar ya da toplu ha- e, hareket ederek bir takım e, oluşumlar oluşuyorlar. Şimdi bunlara ceza tertip etmek, bunları cezalandırmak anlaşılabilir bir şey değil. Anlıyoruz da e, kabul edilebilir bir şey değil. Dolayısıyla tüm bunlara e, baktığımız zaman e, kanunun Anayasa Mahkemesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi götürdü diye biliyorum e, yirmi dokuzuncu maddeyi. Anayasa Mahkemesi tarafından bunun iptal edileceği o kadar açık ki hiç soru işareti yok. Çünkü bu kadar e, belirgin olmayan, az önce de belirttiğim hususlarda kanun yazma tekniğine aykırı olan, hukukun evren, evrensel ilkelerine, bizim yasalarımıza ve anayasamıza aykırı olan bir kanun hazırlamış ve çıkartmışlar ki Anayasa Mahkemesi'ne gittiği zaman biz bunun hemen aslında bozulacağını biliyoruz. Ama mesele, onlar bilmiyor mu? Biz biliyoruz da. Onlar da biliyor. Ee, niye bunu çıkarıyorlar? Ülkemizde son yıllarda bir korku iklimi yaratılmaya çalışılıyor. Ee, büyük ölçüde de e, yaratılmış durumda zaten. Şimdi e, bu aslında getirilen bu e, anayasaya e, aykırı ve hukuk yapma tekniğine de aykırı bu yasayla birlikte tam da istedikleri otosansürü getirmeye çalışıyorlar. Bırakın sadece basın üzerindeki etkisini, bireysel anlamda az önce de Sayın Türenç söyledi, zaten görülüyor sosyal medyada, eminim Sayın Yıldız da bunu fark etmiştir. Artık insanlar e, korkuları nedeniyle e, ifade özgürlüklerini kullanmaktan çekinir hale geldiler. E, çok önemli bir e, aslında e, ifade özgürlüğünü dile getiren, bilgi paylaşımı e, sağlayan sosyal medya, internet e, alanları artık bu otosansürün etkisinde e, gittikçe küçülecek duruma e, gelecek ve hepimiz bu korkuyla birlikte e, fikirlerimizi e, açıklamaktan çekinecek hale gelecek. Yapmak iste geleceğiz.
Yapmak istedikleri de e, bence tam da buydu. Dolayısıyla basını Sayın Türen çok güzel bir şekilde e, zaten izah etti. Basının sansüre uğraması bireylerin zaten fikir e, özgürlüklerinin ortadan kalkması demektir. E, ikisi birbiriyle iç içe paralel gelişen bir durum. Dolayısıyla gerçekten bu akıl almaz yasayla e, birlikte tamamıyla e, sansür uygulanmaya çalışılıyor. Hangi yüzyıldayız anlamakta güçlük çekiyoruz. E, ve özellikle de e, belirtildiği üzere seçime giderken bunun yapılmasının nedeni seçime dönük basının sesini, vatandaşların sesini e, kesmek. Bu amaçla e, yapılmış bir e, kanun değişikliği oldu. E, ve özellikle de gerekçenin bir bölümünde yazdığı için şunu da söylemek isterim. Yanıltıcı bilgi vermek, yanlış bilgi vermek, az önce Sayın Yıldız da belirtti. Aslında sosyal medya e, bir yandan bu yanıltıcı bilgi verilse e, ve bunlar hızlı bir şekilde e, çok kişiye ulaşıyor ama hızlı bir şekilde de doğru bilgi ulaşabiliyor. Yani e, doğru bilgiyi de siz aynı hızla sosyal medya üzerinden yayabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada korunması gereken e, bir değer var mı? Birbirinden üstün gelen, gelmesi gereken bir değer var mı diye düşündüğümüz zaman birbirinden üstün gelen bir değer de burada e, görmemiz mümkün değil. Çünkü dediğimiz gibi herhangi bir yanlış bilgi anında doğru bilgi olarak geriye dönebiliyor. Sosyal medya bunu sağlayabiliyor bize. Dolayısıyla bu anlamda da korunması gereken bir e, yarar yok. Bilmiyorum süremi e, aştım mı Sayın Ataman, ama az önce de belirttiğimiz gibi bu yasanın e, günlük halk diliyle konuşmam gerekirse tutunacak hiçbir yeri yok. Eminim e, Anayasa Mahkemesi tarafından da en kısa zamanda zaten e, iptal edilecektir. Ama vazgeçecekler mi? Çünkü biliyoruz ki e, son zamanlarda Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği e, bir sürü hükmü tekrar e, gündeme getiriyorlar. E, tekrar e, yasal hale getiriyorlar. E, ülkemiz e, bu yüzyılda maalesef e, hukukun üstünlüğüne inanmayan, hukuka inanmayan, e, aslında anayasanın kendisine inanmayanlarla yönetilen bir durumdadır.
Umarım en kısa zamanda e, bu durum ortadan kalkacaktır. Hukuk bir gün herkese gerekiyor. Ee, hani bugün bunları yaparsınız ama hiç beklemediğiniz anda bu hukuk e, size e, karşı kullanılabilme durumun olur. O yüzden yapılacak olan yasaların anayasaya, e, evrensel hukuk kurallarına, temel hak ve özgürlüklere uygun olarak yapılması gerektiğini, e, sadece anayasamızın <laughs> yani Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti derken biz bunun bu hukuk devleti olmasını e, sadece yasalar var anlamında anlamıyoruz galiba. İşte hukuk devleti demek, hukuka yapacağınız yasaları da hukuka uygun bir şekilde, anayasanıza uygun bir şekilde yapmanızı gerektirir. Ama e, dediğim gibi e, hukuka inanmazsanız, e, anayasaya inanmazsanız ülkemizin geldiği noktada bu olur. E, ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Soru cevap kısmında soracağınız e, sorular varsa da cevaplamaya hazır.